Evet, kasabın hazırladığı bir et diyorsunuz.
Kendi kasabından yapıldı.
Zaten çok da güzel anlattınız.
Yani.
Kasabın hazırladığı bir et. Tavada
Kasaptan aldım. Ben hayvanı yetiştirmedim.
Siz
mühürlenmiş 5 dakikada. Üzerindeki özel sos da, özel sos nedir ben anlayamadım.
sos, etin üstünde bir sos bile yok.
Bu kremalı mantar sos yani. Kremalı mantarlı bonfile demeniz lazımdı.
Özel
Benim dediniz ya Antep kilis falan diye. İşte ben de size örneğini veriyorum. Bu özel soslu bir et bonfile değil. Bu krema mantarlı bonfile.
İnanç Bey, yediğiniz sağ sosunun içinde ne olduğunu sayar mısınız?
Yani çok özür diliyorum. Bir ikincisi gerçekten de kuru.
Tattınız, sayın.
Evet, sosta ne var?
Efendim sosun mu?
Sayın.
Mantar var, krema var.
Başka?
Yani daha ne olabilir ki? Krema ve mantar
Başka?
Hazır krema, hazır krema.
ana yani. Hazır krema dediği gibi
Acı,
Başka bir tat almıyor musunuz
hanımefendinin.
Başka?
acı.
sosta?
Başka herhalde kekik var.
Şey var, yok.
Şunlar
Kekik yok.
Hmm.
Hardal vardır. Var galiba.
biberiye mi artık nedir bunlar ben anlamadım
Hardal,
Biberiye var.
üzerine.
bal tadı almıyor musunuz?
Biberiye var.
Hardal, bal.
Hardal var.
Biberiye var değil mi?
Hardal var, var.
Hı hı.
Biberiye var tabii.
Hardal var.
İki kişi çıkartabiliriz içinde ne oldu.
Arkadaşlar söyledikten sonra.
Tatlı bir tat geliyor zaten hardaldan belli.
Zaten amaç bu.
Hayır yani şimdi
Acı olmuş.
Amaç bu.
bakın ben söylüyorum bu.
Ama şimdi bir saniye. Eleştiriye başlarken diyorsun ki bir krema var, mantar var diyorsun.
Ramazan
Oysa ki adam saydı ve biz de anladık ki sizin de anlamanız lazımdı bu kadar bariz bir tadı. Hardalı, balık, kekiği bilmem ne söylüyorsun. Bir krema, bir mantar, kremalı mantar. Doğru.
çok az sirke var.
Eğer senin dediğin gibi olsaydı doğru, kremalı mantar. Ama bir sürü şey koymuş içine. Şimdi küçümsediğin şeyi sen kendin yalanlamış oluyorsun. Farkında mısın? Çelişkidesin. Bir krema, bir mantar var.
Ağzından çıkanı duydum.
Kremalı mantar diyorsun.
Yani özel sos deyince daha özel sosun detayını bilmek isterdim yani.
Görüyoruz ki ne olabilirdi mesela? Sen söyle, özel sos deyince ne beklerdin?
Yani özel sos, özel sos en azından içeriğini bilmek isterdim.
Hayır hayır, mesela diyelim ki...
Yani ben her gelen yemeğin de Zuhal Hanım yani
Şu anda bakın
Hayır hayır, bir şey söyleyeceğim.
detaylarıyla hepsini bilmek zorunda değilim.
Pardon. Bilmek zorunda değilsin ama anlamanız lazım tatlarından.
Yani
Veyahut buraya gelirken nasıl bir beklentin vardı? Yani özel sos röportajda söyledi. Sen ne bekledin mesela? Ne koymuş olabilirdi içine?
ya ben özel sos kelimesi benim hoşuma gitmiyor.
Ha, kapalı diye.
Hanımefendi nihayetinde ismini de vermiş oldu
Ya ben de özel sos olarak
İnanç Bey
sosun.
belirtmesi lazımdı içeriğini.
Özel sos.
belirttiğim, bakın şayet şunu deseydim size.
Ha, bunu tartışabiliriz. Evet, bu başka bir konu.
Mantar var, içerisine krema koydum, bal koydum, hardal koydum, sirke, hepsini aç.
Kremalı mantar soslu bonfile diyebilirdiniz ismine.
Evet.
Restorana gittiğiniz zaman şöyle bir destan,
Kremalı mantar.
Yani kremalı mantar ana olduğu için en azından ondan bahsedilebilirdi özel sos yerine.
Benimkisi Paris usulü. Benim ana yemek de çok uzundu ama.
kremalı mantar dediğiniz zaman bu sefer içerisinde hardal, bal tadını aldığınız zaman olmamış diyecektiniz.
Yani hayır olup olmamak...
Çok net. Şu anda yediğiniz üründeki bunu söylüyorum. İçindeki ürünü görmenizi, duymanızı istiyorum.
Hanımefendi, beyefendi bakın biz oturduğumuzdan beri peynirin içinde ne var? Şunun içerisinde bu var. Ya siz sorgu memuru falan mısınız?
Yediğinizi anlamıyorsunuz.
Çok özür diliyorum.
Ya doğru söylüyor.
Yediğinizi
Bakın ben buraya yemek yemeye geldim.
Bilmiyorsunuz yemekleri.
Bir
Benim yemeklerimi de
Yok biberin
saniye İnanç, bir dinleyelim.
anlamadınız.
içerisinde, biberin içerisinde ne var? Sosun içerisinde ne var? O zaman ayvayı da getir, bunun içerisinde ne var?
O zaman yapmayın, biz yapalım.
Özür dilerim yani siz misafir mi
ben yapmayın değil, bakın.
Tarifini biz verelim.
ağırlıyorsunuz, sorgu memuru musunuz?
Bir Güray'ı dinleyelim.
Yediğinizi Yani yediğiniz ürünü, daha doğrusu yemediğiniz ürünü <laughs> anlamıyorsunuz. Çünkü damak yediniz ve sadece direkt kremalı mantar var dediniz, çıktınız.
Yedim, etten de aldım, ondan da aldım, bundan. Pilav da belli.
Arkadaşlar şu var, bu var, Zuhal Hanım hardal var dedikten sonra o da var, bu da var. Hiç kusura bakmayın.
Bu sos hiç yakışmamış bu etin yanına.
<laughs> Evet. Evet.
O benim sosum özeldi.
Sos, sos.
Özel.
Hanımefendinin sosu, Serpil Hanım'ın.
Çok, çok uğraştırıcı bir sostu. Burada hazır kremayı koymuşsunuz, mantarı.
Sen ne koymuşsun içine? Pardon. Ne koymuşsun içine?
Hardal. Onun içine Roquefort peyniri var.
Hardal.
Onu herkes bilmiyor. Hardal var.
Herkes bilmiyor.
Roquefort'u doğru. Hiç ilk defa duyuyorum.
Evet.
Başka?
Zencefil, zerdeçal, tereyağı, hardal koydum.
Zencefil, zerdeçal, Roquefort ve tereyağı. Tamam, 5 tane.
Roquefort peyniri.
Sen neler koydun? Bal, hardal, kekik, sirke, tuz,
Kemal.
Krema.
karabiber, krema, 7 çeşit şey var.
Krema.
Şimdi nasıl oluyor da seninki daha alameti farikası yüksek?
Hazır krema kullanmadım.
Her şeyde özel var.
Ha pardon, doğru.
Ama hardal kullan.
Kendileri
Hazır krema kullanmadım.
Roquefort'u sen yaptın, hardalı sen yaptın. Başka ne koymuşsun? Tereyağını sen yaptın. Doğru.
Her şey kendileri yapmışlar.
Ama o
Serpil Hanım da açıkçası vereceği puanı netleştirmek adına afiyet olsun.
Peki, hadi ana yemek yorumla.
ben o kadar baklava açtım ama bakalım sizin tatlınız nasıl?
Şimdi anlamadığınız şeyi değerlendiremezsiniz. Tabii ki anlamak zorundasınız. Tabii ki içindeki tatları almak zorundasınız. İnanç, bu bir yemek yarışması. Biz bilmek zorunda mıyız? Senin bilmediğin bir şey koyarsa bilmek zorunda değilsin. Ha buraya getirir Almanya'dan, İtalya'dan bilmem ne sosu, ben de anlamam. Ne var kardeşim, bir tat geliyor ama dersin. Şimdi balı hardalı alamıyorsan nasıl değerlendireceksin yemeği ki yanlış değerlendiriyorsun.
Hardal dedim ama Zuhal Hanım. Yani hardal dedim.
Demedin.
Ben
Tatlı bir
Hayır demedi, kremalı
dedim hardalı.
tatlıydı.
mantar dedi.
Hayır demediniz.
Ben
Çok net yayından bakalım.
Ama yani hepsini de tek tek sayacak değilim.
Sen niye kalktın?
Nihayetinde anası mantar.
Otur, daha ben yiyorum ya. <laughs> Otur otur.
Pardon, pardon.
Aa, bir şey daha diyebilir miyim?
Gel gel, daha yemek şeylerini almadık.
Pilavda badem var.
Evet.
Hazır badem mi yoksa siz burada haşlayıp soyup mu yaptınız?
Ben yetiştirdim. Ben yetiştirdim. Onu da bahçeden getirdim. Onu da ben yetiştirdim.
Şey mi demek istiyorsun? Kabukluydu, siz mi soydunuz?
Hı.
Soyulmuş mu?
File badem.
File var.
Çünkü hazır yani normal badem değil bu. Yani
O da
File almış, evet.
kendiniz soyup o da hazır o yüzden.
O doğru, evet. Kendisi soymamış. Peki Gülden, seninle başlayalım. Hem eti hem sebzeleri hem de pilavı anlat.
Ben eti beğendim. Çok güzel olmuş.
Evet.
Sadece şimdi özel soslu kısmı bir takılıyor.
Hı.
O tepkilerde değilim. Bunlar gereksiz olduğunu düşünüyorum ama özel sos hani kremalı mantarlı sos deseydik belki bu kadar bir karmaşa yaratmazdı. Özel deyince böyle
Süslemiş mi ismiyle hani?
spesifik size ait bir tarifmiş gibi gözüküyor.
Neden özel sos dedin?
Açıkçası şöyle çok
Ballı hardal içinde olacağı için galiba o da kremalı olmaz denir diye.
onu sizin bulmanızı isterim.
Ama zaten anlamıyordu kimse.
İşte anlamıyorlar.
Keşke yazsaydınız. Zaten kimse ne yediği balı anlıyor, ne hardalı anlıyor.
Peki nasıl buldun?
Ben beğendim. Et çok güzel pişmiş.
Çok güzel pişirmiş.
Ama içi kırmızılı. Buradan görüyorum.
Kırmızı olur, ne olur bu ya.
Bir saniye soralım. Nasıl pişirmek istedin eti?
Kırmızı olur bu et
Böyle
Ben sevmiyorum.
ya.
amaçlamış olabilir mi ortayı? Nasıl istedin?
Şöyle
Mühürlenmiş.
Pişmemiş gibi.
söyleyeyim.
Şuradan gördüm ben. Kendi tabağımda görmedim.
Yapmayın ne olur, böyle olur ya.
Kırmızı duruyor.
Bunu
Bakın etin 3 tane pişme şekli var.
Zuhal Hanım.
Yani orta, sert ve az orta. Ve parmak kuralı var. Çok basit. İki parmağınızı birleştirirsiniz, şuraya basarsınız. Şu yumuşaktır. Deneyin.
Deneyin.
Biliyorum.
Ete bastırdığınız andaki şunu bilin. İkinci parmağa bastırın. Daha serttir. Üçüncü parmağa bastırdığınız zaman en serttir.
Peki sen nasıl pişirmek istedin eti?
Orta.
Orta.
Orta iyi.
Orta, orta.
Orta iyi.
Orta iyi.
Ve gel pembe.
Orta iyi amaçladıysan doğru pişirmişsin.
Ya tekrar yedim de
Ha well done pişirmek istedim dersen az pişmiş diyebilirsin.
Sizinki daha kırmızı duruyor orada.
Ama orta iyi. Bu böyle pişer.
<laughs> Ay ben
orta iyi bu böyle.
Ha sen ekstra daha pişmişsin onu anlarım. Yani kimisi kanlı yiyen var canım, ona bir şey diyemem.
ha hiç sevmem çiğ et. Çiğ et hayatta yemem.
Ama o tercih değil. O öyle pişirmek istemiş, o anlamda doğru pişirmiş.
Ya damak tadıma uygun değil.
Ama birinizinki çok daha fazla pişmiş ve yanma noktasına geldiyse sıkıntı var demektir.
Dakika geçin.
Hepsinin aynı şekilde pişmiş olması lazım.
Evet.
Onu soracağım zaten tek tek. Sen eti beğendin.
Eti beğendim. Pilavını beğenemedim. Bana göre olmamış. Yağı mı fazla onu da çözemedim. Çok didiklemek de istemiyorum. Keşke bademleri şey kullanmasaydınız. Benim için çok büyük bir kriter değil ama
Tavuk suyuna yaptım.
Tavuk suyu mu var pilavda?
acaba ondan mı yağlı kaldı biraz?
Olabilir.
Olmamış. Yani pilav olmamış. Çok bir de şey, bu bana göre normal bir pilav sunmak aslında. Hani bademli de olsa, bademi kendiniz bile şey yapsanız, pilavı çok tercih etmiyoruz ya. Bana göre olmamış.
Ben açıkçası karbonhidrat olması açısından düşündüm.
Evet.
Başka şeyler de var ya.
Evet.
Pilav çok kullanılıyor ya.
Yani
Bana göre olmamış.
Biraz farklı bir şeyler bekliyoruz.
Normal bir pilav.
çok öz.
Rica ederiz. Evet. Sebzeler?
Sebzeler normal olması gerektiği gibi geldi bana.
Peki.
Yalnız ben salatayı sunmayı unuttum.
Aa!
Çok özür diliyorum.
Salatayı unuttu. Neydi salatan?
Kırmızı pancarlı, kırmızı lahanalı yeşil elma.
Getir o zaman. Getir, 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 getir.
Yani salata gelmedi.
Yeşil elmalı, yeşil elmalı kırmızı
Bu da bir eksik değerlendirilecek bir durum.
Çok.
lahana salatasıydı galiba.
Kırmızı lahana salatası. Ben de unuttum
Lahana değil, öyle
Yani
valla.
bir şeydi. Kırmızı lahanaydı galiba.
yemekten önce salata gelmesi gerekiyor ana yemekten önce.
Tabii ki doğru.
Bu çok büyük bir eksiklik. Yani
Yine eksik mi
Kendi menüsünü
bunu da
değerlendireceksiniz?
unutuyor.
hanımefendi gene siz savunabilirsiniz ama bu bir gerçek.
Ya ben Güray Bey'i savunmuyorum.
Yemekten savunuyorsunuz hanımefendi, oturduğunuzdan beri Güray Bey'e savunuyorsunuz.
Benim sorunum sizinle ya. Benim sorunum sizinle. Benim derdim onu savunmak değil.
Çok belli, bakın bunu da zaten son gün söylediniz sorunun ben ne olduğunu.
Zaten ilk gün de söyledim.
Biz
İnanç Bey'e gün doğdu. Evet, unuttum. Daha doğrusu o içerideki hengameyle unuttum. Gerçekten unuttum ama hiçbir arkadaş da hatırlamadı. Gene ben sonuçta kendi unuttuğumu kabul edip de söyledim. Evet, unuttum. Ama bunu eksik olarak menü değerlendirmediler. Çünkü geç geldi.
Çok aşikar yani.
İkinci gün de söyledim. Bilmiyorsunuz ve bilmediğiniz halde altı dolu olmayan şeyler söylüyorsunuz.
Ben ama yarışmacılara söylüyorum. Bu sizi rahatsız edemez ki.
Eder. Aynı masadayız.
Ben şu an Güray Bey'e bunları yorum yapıyorum.
Bulunduğunuz topluma ayak uydurmak zorundasınız.
Ayak uydurmak gibi bir durum söz konusu.
Bulunduğunuz kalabalığa ayak uydurmak zorundasınız.
Hayır, hiç alakası yok.
Buradan çıkınca istediğinizi yapabilirsiniz.
Ben asla kimseye saygısızca yaklaşmadım. Herkesin bir hakkı olduğu gibi benim de yorum.
Kaç kere özür dilediğinizi ekranlardakiler görecek.
Bu benim nezaketimden.
Madem saygısız değilsiniz kaç kere niye o zaman özür...
Ben özür dilemek her zaman yapıyorum.
Ben bu masada hiç özür dilemedim.
Erdemli biri olduğumu düşünüyorum.
Serpil Hanım defalarca
O
Ama bir
kez...
da sizin egonuz yalnız özür dilememek.
saniye. Gülden de diyor ki ben özür dileyecek bir şey yapmadım diyor.
Çok şey yaptı ama
Serpil Hanım defalarca kez özür diledi. Siz defalarca kez özür dilediniz. Ben özür dilenecek bir şey yapmadım.
özür dilemek çok güzel bir şey bence.
çünkü özür dilemeyi bilmiyorsunuz.
Keşke siz de öğrenebilseydiniz.
Ay gerçekten yani
Bilmiyorsunuz özür dilemeyi.
Keşke özür dilemeyi siz de öğrenebilseydiniz Gülden Hanım.
çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum.
Ben sizin adınıza çok üzülüyorum.
Yani gerçekten üzülüyorum ya.
Vallahi üzülüyorum size.
Yazık.
Çünkü nasıl beni kendinize artık rakip görmüşseniz ilk günden beri inanç, inanç,
Ne yemek.
Hayır bir de şimdi
inanç. Ya bu felsefeden kurtulun. Güray Bey'in masasındayız. Hala benimle alakalı yorum yapıyorsunuz. Ya niye böyle bir şeye girmek zorunda hissediyorsunuz kendinize? Baş edemediniz kendi gününüzde bende. Bence bundan kaynaklanıyor ilk günden itibaren.
Acaba şundan olabilir mi İnanç? Kendi gününde hediye getirdin. Kitap verirken kalktın kadına dedin ki sizin okuma alışkanlığınız var mı bilmiyorum. Sizin bunu anlayacak zekanız yok dedin.
Yazık.
O kültürde misiniz dedin.
Bunu tanıdıklarınız izleyecek. Çok yazık.
Daha da sayarım, aklıma gelmiyor.
Anneniz izleyecek bu görüntüleri.
E şimdi hayır onu bunu geçtim.
Yazık.
Sen diyorsun ki siz de özür dileyin. Özür dilenecek bir şey yaptıysa dilesin. Yaptı mı? Gülden herhangi birinize özür dilenecek bir şey söyledi mi?
Bir defa sosyal medya olayında art niyetli yaklaşımlarla
Ya ben unutmuş olabilirim. Aa, bir saniye. Şimdi yaptığınız hatayı Gülden'e mal etmeyin. Siz bir hata yaptınız. O da bir yarışmacı olarak kendine göre değerlendirmesini yaptı ve bizimle paylaştı ki doğru bir şey yaptı. Bunu sizler de öğrenmiş olsaydınız, size karşı yapılsaydı siz de söylerdiniz. O doğru olanı yaptı. Bambaşka bir şey söyleyeceğim.
Ben gayet kıvrak zekalı bir kadınım.
Bu ne?
Dilim elma.
Ne elma?
Dilim yeşil elma.
Dilim. Tamam peki. Bu salata niye geç geldi hata? Ya yemekten önce yemek esnasında.
ay ben gelseydim oh dünya kadar laf söylerdiniz.
Açıkçası evet unuttum ama siz de açıkçası
Vallahi.
Tabii ki söylerdim.
getirmesem muhtemelen hatırlamayacaktınız bile.
Biz de aynı duruma düştük.
O zaman da eksik menüye
Eleştiriler
O zaman eksiğe
getirdim.
hakkında ama bu kadar geç getirmedik.
girerdi ama yapmıştık sonuçta. Geç getirme, 10 dakika süremiz var ama yani sonuçta şunu bakın hatırlamadınız bile.
Yemek bitti, siz getirdiniz. Salatayla yemek bir arada gider.
Devam edelim. Ramona sen de hem yemeği hem salatayı hem eti her şeyi anlat.
Evet. Ben eti çok sevdim. Üstünde olan sos da özellikle çok sevdim. Tuzu, biberi çok güzel olmuş. Sadece pilava tuzsuz geldi bana. Bir de yağlı geldi. Salata da güzel, yani değişiklik bir salata. Güzel ama yani keşke limon da olsaydı bence.
Nesi olsaydı?
Limon.
Limon var ya.
Limon koydum. Limon ve yağ var.
Limon var.
Evet. O zaman keşke çok güzel olsaydı.
Var ekşisi ama sana az mı geldi? Olabilir. Peki İnancı da dinleyeyim.
benim etim çok sert.
Sert mi?
Yani evet.
Sert, ben de diyorum sert.
Hı, kuru.
Çünkü kesmiyorsunuz. Bakın
Şu an
Ama sen
kesmiyor,
ayırıyorsunuz.
ayırıyorsun. Bir kessene bıçakla.
kesmiyorsunuz ya.
Lifler yönünde keserseniz
Ya siz eleştiri yaparken biz size karışıyor muyuz Gülden Hanım?
Bir saniye. E kesildi işte.
Biz
Her şeye
Yani zor
eleştiri yapıyoruz, hemen
karışıyorsunuz.
kesildi.
atlıyor balıklama.
Zor görmedim. Zor değil.
Her şeye karışıyorsunuz.
Zuhal Hanım yani benim için sert
Gerektiği yerde karışıyorum.
kameralar çeksin yani.
etim.
Her
Benim etim de bıçakla kesilebiliyordu.
Ama bir saniye.
Ona da sert dediniz.
Bu eti kestin gayet rahat. Çektim arkadaşlar.
Ve üstelik ben ısıtma esnasında evet biraz geçtiği için kurudu.
Fırında unutmuşsun sen onu.
Fırında. Hı hı. Ben en son ısıtırken fırında bıraktım onu.
O kurutmuş. Bu et kuru değil. Gayet de rahat kestin gördüm.
Kesmiyor. Bak Zuhal Hanım.
Bakayım.
Kesmiyor.
Aa kesmiyor derken kesti. Bak Allah'ın nasıl zorla ya.
Ama zorla yani böyle savaşarak,
Zuhal Hanım
Evet, evet,
savaşarak
şurasını
evet.
Ben de
kestim
kullanıyor.
böyle
yani.
Şurasını kullanıyor.
yaparsam
Yani artık
Savaşarak.
Bir saniye Gülden söylüyor.
kesmem.
gördüm yani şurasıyla şöyle.
Böyle yaparsan zor.
Böyle
Lif yönünde
Nasıl
yapıyorum.
kesin.
Böyle.
yapayım? Nasıl yapayım?
Bak ben hiç zorlanmıyorum. Beni seyredin.
Ya benimki kalın o zaman.
Bir saniye. Hadi birbirinize itimadınız yok. Bak ben size keseyim. Bak. Bakın zorlanıyor muyum ne kadar bileyim bak. Şimdi böyle yaparsan kesmez. Aa ben size keseyim. Bak zorlanmıyorum.
Cebelleşiyorum.
Hı hı.
Ne kadar mukavemet gösterdim?
Zuhal Hanım, demek ki hepsi aynı ayarda demek ki pişmedi.
Zuhal Hanım, beyefendi yemeği bitirdikten sonra kesebilir misiniz?
Tabii ki olur.
En azından bitirdikten sonra.
Tabii ki. Eti beğenmedin mi sen?
Ben beğenmedim.
Sosu?
Üzerindeki sos da zaten içeriğe uygun değil ikincisi.
İçeriye uygun değil. Bonfileye uygun değil.
Özel soslu bu mantarlı krema sosu benim için. Pilav da beğenmedim.
Şeye bakın.
Tuzu eksik, yavan geldi. Ne bileyim. İçindeki zaten bademler hazırmış. Hazır hiçbir şey yok dediniz. Her şey hazır. Bu benim görüşüm.
Sebzeler?
Tadına bakmamışlar.
Sebzelerle aram pek yok. Evet, bakmadım tadına açık konuşmak gerekirse.
Bakmak durumundasınız ama.
Ama bakmak zorundasın.
Bu evet normal haşlanmış yani.
Normal haşlanmış. Salata?
Karnabahar yok.
Salata için de yorum yapıyorum. Elmalar koca koca. Böyle bu kadar büyük elmalar porsiyona girmez.
Evet bu ne ya? Bu dilim elma değil. Bayağı bir yarıya
Lahana desen gene aynı şekilde.
Böyle servis yapılmaz salata.
Böyle servis yapılmaz.
Tercih meselesidir. Açıkçası birçok yediğim yerde böyle.
Siz her zaman böyle mi yapıyorsunuz salatayı?
Evet.
Yanlış yapıyorsunuz o zaman.
Yanlış. Bakın çok ünlü şeflerin
Yani şu en azından
Kolay da bir salata.
restoranında
kırmızı lahanaya karşı onların büyüklüğünde falan biraz ince ince kesseydiniz keşke.
Hiçbir özelliği yok.
kırmızı lahanalar önce tuzla ovuluyor.
elma severim diye yiyorum.
Ya aslında keşke böyle bir salata olmasaydı.
Yani
Bu yemeğe uygun değil.
Hafif olsun istedim.
Ya bana göre dediğim gibi salata da değil
Hafif olsun istedim.
büyük.
bu. Daha meze kıvamında bir şey olduğunu düşünüyorum bu tarz şeylerin.
Olabilir.
Salata olarak olmamış.
Serpil sen yorum yapmış mıydın yemekle ilgili?
Yok, yapmadım.
Hadi dinleyelim seni de son olarak.
Ben eti sert buldum. Sert geldi bana.
Olmayan.
Yani kuru geldi, yavan geldi.
Yavan.
Sosu, evet sosu acı geldi bana.
Yavan.
Ve özel sos dendiği için içeriğini bilmiyorum.
Acı,
Acı geldi, acı geldi bana.
içerisinde hiçbir şekilde biber yok.
Karabiber mi var?
Yani kırmızı biber
Ama
Karabiber yok mu?
yok. Karabiber var.
ne geldi? Acıydı o bana.
Karabiber var.
Karabiber, sonuçta o da acı biber yani.
Evet.
Acı geldi bana. Pilavında badem kullanmışsınız, hazır badem.
Hazır badem.
Hani kendiniz burada yapsaydınız daha iyi olurdu ama o da çok yavan geldi.
Afiyet olsun.
Salatalar zaten böyle bir salata, ikisi bir arada karıştırıp getirmişsiniz.
O salata değil ki.
Salata değil.
Yanına garnitür.
Biliyorum salata değil. Salata önümde.
Yanına garnitür var.
Garnitür.
Salata dediniz ama.
Her şey karıştırıyorlar.
Karıştırmıyorum.
Affedersiniz zaten burma
Bekliyorum.
Gülden
yapıp baklava
Ama bu
Hanım masanın şeyi.
yaptınız.
Bir saniye Güray bir şey söylüyor.
da zaten o Güray Bey'in avukatı ya, o yüzden.
Bakın
Güray bir şey söylüyor.
Evet.
kimse benim avukatım değil.
Avukatlığını yapıyor.
Siz burma yapıp baklava diyen bir bayansınız. O yüzden de gayet normal şu andaki yorum.
Yani şu ortamda karıştırmam bence normal.
Hiç kimse bakın hiç kimse karıştırmıyor.
Normal.
Bir tek siz karıştırıyorsunuz.
Olabilir.
Hanımefendinin baklavası bence şu ana kadar yemekler içerisinde en güzel
Olabilir.
Ama o da siz
tatlıydı.
Sadece
de baklava diyorsunuz
Eline
baklavam yeter.
zaten.
sağlık.
Neyse adı,
Karıştırma değil.
Çok rica edeceğim.
Bak baklava
önemli olan lezzeti.
Kesebilir miyiz?
Tabii.
tatlı aynı baklava grubuna giriyor.
Lezzeti mükemmeldi.
Teşekkür ederim, afiyet olsun.
Güray benden bir şey rica ediyor.
Çünkü baklava grubuna giriyor.
Zuhal Hanım dedi keser misiniz? Tabii ki yarışmacım bir şey istemiş.
Şöyle sizin servisinize kesin. Sadece merak ettiğim için.
Güray İnanç'ın yemeğini kesmemi istedi.
Tabağıyla.
Çünkü çok sert. Benimki daha sert, daha çok pişmiş. Benimki kesilmiyor dedi.
Evet Zuhal Hanım, bakın 3 hamlede kestiniz.
3 hamle mi?
Evet, bıçağınız bir ileri gitti, kesmedi dikkat ediyorsunuz, bir geride.
Bıçak nasıl? Böyle mi kes? Sen dalga mı geçiyorsun?
Ya ben çok kuvvet.
Dalga mı geçiyorsun?
Çok özür diliyorum, kaçırdım o kısmı.
Bıçak bir böyle bir böyle gitmiş. Neden öyle
İnanç
Çok gidip gelmiş.
olmuş?
Bey, çok net söyleyeyim. Yani
Bıçak öyle dedim ben, doğru duydum.
Sen bıçak kullanmayı biliyor musun arkadaşım?
Pek kullanmıyorum Zuhal Hanım.
Belli.
çok net gene söyleyeyim. Belki çok katı bir tabir olacak.
Anlaşıldı. Kararlarımıza yeni kararlar ekleyeceğiz, görünen o.
Yani sizinle yarışmayı istemezdim.